Evet. Baron'la top oynayacağız. Şimdi top getirme bakalım. Baron bugün nasıl performansı? Hadi kızım. Hop. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Çok güzel. Aferin. Aferin. Al bakalım. Hadi bir daha getir. Koş. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Aferin kızım. Heh. Evet. Pati ver. Aferin kızıma. Pati ver. Aferin kızıma. Heh. Yat. Yat kızım. Yat. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi bakayım. Top getir. Koş. Koş. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızım. Yat. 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 Yat kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi bakayım bir daha getir. Koş. Aferin. Arabanın altına gitmeden yakala. Hop, aferin. Aferin kızıma. Aferin. Aferin kızım. Otur kızım. Otur. Otur. Otur kızım. Aferin. Hadi ver. Aferin kızım. Yat kızım. Yat. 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 Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Evet. Bekle kızım. Bekle. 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 Hayır. Bekle. Bekle. Aa. Kalk. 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 Otur. Bekle. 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 Aferin. Al. Al kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Kapatabilirsin.